Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube'da nasıl gelişilir onu göstereceğim. İlk olarak başlayalım. Evet arkadaşlar, videolarınıza küçük resim hazırlamanız gerek. Ben bazen hazırlamışım, bazen hazırlamamışım. Siz daha çok izlenmesini ve daha çok güzel olmasını istiyorsanız hepsini hazırlamanız gerekiyor arkadaşlar. Bunları Photoshop programı ya da internetten indirip videonuza atabilirsiniz. Kanalınızda şuralar Facebook şeyi, Facebook şeyi nasıl atılır onu göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Şunlar grup, adres, ilk tane de YouTube kart. Bunlar nasıl atılır onu göstereceğim. Şimdi hakkında giriyoruz arkadaşlar. Bir sorguları için burada hesaba bakmasanız olur. Bak bağlantılar buradan. Bunu tıklıyoruz. Arkadaşlar U R L'sini kopyalıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Oldu. Bitti diyorsun ve kaydediyorsun. Bu kadar. Evet, sonraki diğer ki bizim kardeş kanalımız için onu önemli olan bir şey. Şuraya kardeş kanallar ekleyeceksin. İlgili kanallar ekleyeceksin arkadaşlar. Bakın devre dışı bıraktığımızda geri bunun gösterilmemesi kanalınızın YouTube'da YouTube ve genelinde diğer kanallar sayfalarında görülmesini engeller. Bunu etkin yapacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi bunu etkin yapmazsanız diğer kanalların şeyinde gözükmezsiniz. Kardeş kanallarda ben üç kanal eklemişim. Yani YouTube'un şunu ilgili kanalları yapmazsanız YouTube'un kendi önerilerinde olmazsınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, marka bilinci yani filigranı oluşturma şeyinde buraya güzel bir abone ol şeyi yüklemeniz gerek. Ve burada diyor, ne diyor bakalım. Hadi lan açıl. Heh. Videonun sonu, özel başlama zamanı, tüm video yapın. Siz tüm videoda gösterilsin olsun. Güncelle diyelim, kaydedilsin. Arkadaşlar çeviriler ve altyazılar da çok önemlidir. Ee, bana altyazı ekleyecek arkadaşlarımız varsa yoruma yazsın ki ben de altyazı ekleyebileyim arkadaşlar. Ben çeviremiyorum. İngilizce istediğiniz bütün dilden çevirebilirsiniz arkadaşlar. O size kalmış şey. Ama çeviri de önemli arkadaşlar. Diğer ki ülkelerde de izlenebilirsiniz. Yani bunu yaparak. Arkadaşlar Facebook adresinizin olması lazım. Ben hemen açıp geleyim. Evet arkadaşlar, oluşturduğumuz bakın bilgi yuvası sayfası ve grubu oluşturdum ben. İsterseniz bilgi yuvası sayfasına gidelim biz.
Arkadaşlar. Ve burada görünür zaten ne yaptığımız. Arkadaşlar. Hangi sayfa, ne sayfası, ne sayfası, ne yaptığınızı anlarsınız. Yani buradan arkadaşlar sayfa açıyorsunuz. Beğenilme sayfası öyle. Bir sayfası değil arkadaşlar. Daha bunu dün açtım. üç bir takip üç beğeni almış. Güzel aslında bu benim için. Bunu da yapmanız önemli rol alır. Evet arkadaşlar, anlattığım şeyler YouTube kanalınızda gelişim sağlar ama bu önemli. Kanalın dıştan nasıl gözükmesi. Bakın. Bu önemli. Burada buna tıklıyoruz. Ayarlar. Bunlara gizlilik, bunlar size kalmış bir şey. Kanal düzenini özelleştiriyor. Bu böyle olacak. Bu olmazsa videolarınız, yüklenen popüler videolar, onların hiçbirisi gözükmez. Bu kanalınızın görünüşünü kötü etkiler arkadaşlar. Bu da çok önemli. Yani bunu siz de yapın. Evet arkadaşlar, anlattığım şeyleri kesinlikle yapmanız gerek. Şimdilik takipte kalın. Hoşça kalın. Bye.